Evet, herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarımı inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki karneler bu cuma günü dağıtılıyor ve inşallah herkes güzel notlar almıştır. Güzel ortalamalar vardır diyorum. Diyoruz ve notlarımızı incelemeye başlayalım o zaman, ne dersiniz? Bence başlayalım. Şimdi şöyle aşağı ineyim. Evet, şimdi bu boş şeyleri, bu boş sınavları siz yüz sayın. Yani normalde yüz alır diye düşünüyorum bu beden ve görselden. Bak şimdi din, din kültürü ve Allah bilgisinden başlayalım. İlk sınav doksan, ikinci sınav yüz. Hoca sözde performans yüz yüz. E, ortalama doksan yedi buçuk geldi. Din hocasını severim. E, severim. O da beni sever. Yani hocayla iyi anlaşıyoruz. Felsefe. Her iki sınavdan yüz. E, hoca performansına yüz yüz girmiş. Ortalamadan yüz. E, şey, felsefe hocası beni sever. Kadındır kendisi. Beni sever. Ben de onu severim. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Ben ilk yazıdan yüz onu gösteriyorum ya. Ben aslında doksan sekiz aldım ama hoca iki puan ekleme yaptı. Şöyle bir şey daha oldu o anda. Ee, bütün sınıf burada döküldü. Yani ama şöyle bir şey var. Hoca soruları verdi. Üstüne üstlük bir de cevapları verdi. Ama sınıf nedense döküldü. Yani e, bir kişi sıfır almış, bir, bir diğer kişi de sekiz almış. Onun eksi saatte arkadaşlar. Bunlar, bunu da şunu söylemek istiyorum. Onları buradan sizin ta anladınız siz. Yani orada bütün sınıf döküldü. Ama ikinci sınav, sınavda çok kişi yüz aldı. Yani orada hoca bir tane kağıt verdi. Sınav kağıdını. Soruları ve cevapları oraya yazdı. Ama ilk üç soru sıralamalı, yani doğru şekilde sıralandı. Diğer de karışık. Ama gene de ben yüz aldım. Ben soru, sorunun sırasına göre değil, soruya göre ezberledim. Oradan yüz aldım. Ee, işte öyle. Şimdi ikinci yabancı dil yani Almanca. X'de yüz yüz, performans yüz, ortalama da yüz. Almanca bizim şöyle, e, şimdi biz, e, ben şimdi eşit ağırlıkta okuyorum bir on birinci sınıf olarak. E, yani işte, işte eşit ağırlık okuyorum, o yüzden biz ikinci yabancı dil ya Almanca falan görmüyoruz. Ondan dolayı da bize bir kağıt veriyorlardı. Sınav kağıdını, cevap, sınav kağıdını veriyordu. Cevaplar yazılıydı üstünde. Biz oradan e, getirip yazıyorduk. Ben de geçirdim, onların yüz altı. Yani kopya değil bu yani. Yapılması gereken bir şeydi. Seçme bilişim teknolojileri ve yazılım. İkisi de yüz. Bunda da işte Almanca gibi. Ee, yine Almanca gibi işte. Seçme coğrafya. Bu arada bu seçmeleri siz fazla aldamayın. Bu normal coğrafya. Neden seçme yapmışlar onu bilmiyorum. Neyse, coğrafya. İlk sınav seksen üç, ikinci sınav seksen bir. Her ikisi de yüz girmiş sözlü. Ortalama doksan bir. seksen üçü ben aslında şöyle aldım. Ee, şimdi e, yok pardon, sözlüsünü yüz şöyle aldı. Ee, şimdi sene başında hoca bize bir soru sordu. Ee, o soruyu bilenin, bilenin ilk sözlüsüne yüz verecekti. Ben de bildim soruyu. Hoca bana ilk sözden yüz verdi. Zaten hoca, hoca, hocaya birbirimizi severiz. Yani seçmeli matematik, yani normal matematik.
Vallahi buradan kırk beş, altmış, sözleri doksan doksan, ortalama yetmiş bir virgül yirmi beş. Ee, iki, birinci sınavda kırk beş aldım. Aileme bir söyledim, çıldırdılar. Ama Allah'tan bilgisayar saklamadı. Bana son bir şans verdi. Babam hatta şey dedi. Bir daha böyle notlar görmemeyeyim dedi. Bildiğiniz böyle dedi. Böyle bir not görmeyeyim dedi. Ama ben tabii babamı üzmeyip kızdırmayıp ikinci sınavda notumu yükselttim altmış. Babaya, babama söyledim, tebrik etti. Ama neden tebrik etti? Şöyle. Bizim şu bütün sınıf ikinci sınavda full döküldü. on kişi yirmi beş almış, bir kişi yirmi, bir kişi otuz e, ya da elli bilmiyorum. Bir, bir kişi elli, bir kişi kırk beş. Sınavda bir de e, burada da üçüncü yüksek nota sahip kişiyim e, matematikte. İkinci, ikinci kişi yetmiş üç, e, üçüncü, e, bir, ilk, birincisi de e, e, bir saniye arkadaşlar. İşte altmıştı. Yani pardon on doksandı. Sonra şimdi seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı, yani bu da Türkçe. Burada burada seçmeli şey oluyor, yani fark ediyor. Şimdi ilk sınav doksan, ikinci sınav seksen, yüz yüz. Ortalama doksan iki buçuk. Ara burada bu, matematikte yetmiş bir virgül yirmi beş. Burada doksan iki buçuk Türkçe. İkinci sınavda seksen düştüm ama hiçbir fikrim yok. Yani. Ama sağlık olsun yani. Bence o kadar büyük bir şey değil. Anladınız. Sözlerde yüz yüz girildi. Konuşma ve dinleme sınavından yüzde on beşlikler alındı. Buradan da sınav notuna işledim. Seçmeli tarih. Birinci sınavda yetmiş, ikinci sınavda altmış, ikisi de yüz girildi. Ortalama seksen iki buçuk. Benim e, seçmeli tarih çok kötüydü ya. Yani pek anlamıyorum seçmeli tarih. Ama normal tarihten yetmiş beş, ikinci sınavda seksen aldım. Ortalama, pardon şu sözlerim yüz yüz. E, ortalamam seksen sekiz nokta yetmiş beş. Doğru hesapladım değil mi? Evet. Yani yani tarihim iyi yani. Aslında ben ikinci yazıdan çok düşük bekliyordum ama ya bir altmış elli falan bekliyordum ama seksen aldım. O da şans. Türk Dili ve Edebiyatı. İlk sınavda seksen bir, ikinci sınavda yetmiş dokuz. Birincisi doksan, ikincisi yüz girmiş hoca. Ee, puanım yani ortalamam da seksen yedi buçuk. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, şey Yusuf Tekin sağ olsun. E, eğer edebiyat ortalama ortalama yetmişin altındaysa sınıfta kalırsın. İstersen diğer tüm dersler yüz olsun, ortalamalar yüz olsun, gene kalırsın. Eğer edebiyat yetmişin altındaysa. Ortalama yetmişin altındaysa. Ama ben ne yaptım? İşte konuşma sınavında, dinleme sınavında yüzler alıp buradan geçerim kendimi. İngilizce. Ben İngilizce çok iyi bilirim arkadaşlar. Video sonunda size söyleyeceğim. Yani biraz İngilizce konuşacağım. doksan doksan girmiş. Hoca yüz yüz doksan beş. Bizim sınıf İngilizce, hem de İngilizce çok cahil. Affedersiniz ama yani biz bir, bir, bir de bir tane daha kız sadece çok iyi İngilizce biliyoruz. Yani.
E, bu arada şunla şu hoca edebiyat hocası ikinci konuşma sınavında bir, bir tane kitap konuşma sınavını verdi yani. Bir, e, herhangi bir kitap seçebiliyorduk e, konuşma sınavı için. E, fikri olmayan varsa hoca öneriyor, öneriyordu. Benim bir fikrim yoktu. Hocaya söyledim. Hoca bana Kuyucaklı Yusuf romanını önerdi. Ben de okudum okudum okudum. Sonra özetiyle artık yüz aldım bu konuşma sınavında. Bu arada Kuyucaklı Yusuf okumanızı tavsiye ederim. Size video sonunda da e, göstereceğim. Kuyucaklı Yusuf. Yusuf'u. Yabancı değil. Onu da söyledim. Hemen bir de son kez devamsız bilgilerimize bakalım. Ya da boş verin arkadaşlar. Bu böyle direkt altta orada şey gibi. Ama yani genel olarak notları fena sayılmaz. Şimdi size size şimdi İngilizce konuşacağım ve ve e, bir de Kuyucaklı Yusuf kitabını göstereceğim. Ama bunu şimdi e, diğer kameradan yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kameradan şimdi size İngilizce konuşacağım. Bir de size Kuyucaklı Yusuf romanı göstereceğim. İngilizce güzel, İngilizce konuşayım. Yani konuşmama dalga geçmeyin. Yani ama böyle yani. Evet, böyle yapacak bir şey yok. Evet. İsterseniz konuşuyorum. Hello, my name is Yağız. I am sixteen years old. Uh, my hobbies are playing, uh, swimming, coding, and playing Minecraft. Uh, I am, I am actually a YouTuber and I know English very well. My favorite countries are England, Canada, Japan, South Korea, et cetera. I hope, I hope you are having a great day. İşte gördüğünüz gibi yani İngilizcemi böyle birazcık anlatmış oldum. Şimdi asıl şeye gelelim. Kuyucaklı Yusuf romanı bir bulayım arkadaşlar, iki dakika. Ee, o bu arada bir yerde olması lazım. Biraz bekleyin. Ee, ha buldum. Evet arkadaşlar, bu romanımız, bir saniye oturdum. Romanımız bu. Neymiş? Ee, bir dakika, bunu neden böyle ters gösteriyor, ben bunu anlamış değilim ama siz bunu şey yapın şöyle. Hmm. Neyse ama burada şey yazıyor bakın. Kuyucaklı Yusuf. Buradan işte bu romanı okuması kesin tavsiye ediyorum. Çok iyi bir roman. Yani böyle bakın. Bakın böyle. Şöyle. Böyle bir şey. Şöyle bakın. Böyle baya baya baya. Bakın böyle. Yani burada kaç sayfa bir bakayım hemen be. Ee, yani biz, şimdi totalde iki yüz yirmi iki sayfa, sayfa var. Kitapta e, buradan okuyacağınız gibi Sabahattin Ali tarafından yazılmış güzel bir roman. Sabahattin Ali'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten roman çok güzel. Yani konuşma sınavı içinde işte bu... Ay pardon. <laughs> İşte ben de bu kitabı okudum. Siz de bunu okumanızı tavsiye ederim konuşma sınavı almadığınız gibi. Bunu internetten gidip alabilirsiniz.
Yani bu da bu bunu kim biliyor? Bu da Sabahattin Ali iş bilmiyorum ya da Yusuf da olabilir. Bu arada bu kitabın da bir filmi var. O filmi de ben henüz izlemedim ama siz izlerseniz izleyebilirsiniz. Filmine ufak bir göz attım sadece, öyle fazla izlemedim. Ama yani güzele benziyor. Siz e, filmi izleyin bu kitabı. Ama bu kitabı bildikten sonra filmi izleyin, yoksa bir şey anlamazsınız. Yani bence öyle yapın. Yani işte böyle. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ya beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.